Emeklilik için yılını doldurup yaş şartını bekleyenler en kısa sürede tamamlayıp kamuoyuna açıklayacağız.
Müjde Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan geldi. Artık gözler EYT düzenlemesinin meclise sunulacağı tarihte. Çalışma Bakanı askerlik borçlanması işe giriş tarihini geriye çekmez. Bunun istisnaları var demiş, kafalar karışmıştı. Bakanın bahsettiği o istisna kamu çalışanları için geçerli. Yani kamu çalışanları askerlik borçlanması yapsa da işe giriş tarihi geriye yürümüyor. Düzenlemeden SGK'lı ve Bağkurlular yararlanabiliyor.
Avukatlık stajı veya fahri asistanlık. Bunun da sigortalılık girişinden önce yapılmış olması gerekiyor. Bu şartlar varsa SSK'lılar için 8 Eylül 1999'dan sonraki sigortalı olunan tarihler askerlik süresi kadar geri gidiyor.
EYT düzenlemesi 8 Eylül 1999 öncesi sigortalı olanları ve prim gün sayısı koşulunu dolduranları kapsayacak. Emeklilik hayalini kıl payı kaçırmak istemeyenler de prim gün sayılarını arttırmak ve hatta işe giriş tarihlerini geriye çekebilmek için soluğu sosyal güvenlik kurumları önünde alıyor.
96'da girişim var. Patronlar sigortamı yatırmamışlar o dönemde. Onun ceremesini ben çekiyorum.
Askerlik yapılırken sigortanın bulunmaması şartı var.
Yani her askerlik borçlanması da işe giriş tarihini geriye çekmiyor.
Emekli sandığı mensupları için, yani devlet memurları için borçlanmayla askerlik, avukatlık stajı da olmak üzere ilk kez sigortalı olunan tarihin geriye gitmesi ve EYT'nin kapsamına girilmesi mümkün değil.
EYT'nin Aralık'ta yasalaşması, Ocak'ta ise ilk başvuruların alınması bekleniyor.